Hanımlar merhabalar. Bugün uygulayacağım bir aranjmanı sizlerle de paylaşmak istiyorum. Müşterimizin getirmiş olduğu kaseye yaklaşık 38 santim çapında bu kase. 15 dal orkide uygulayacağım. Beyaz renginde tercih etti müşterimiz. Gümüş olduğu için gümüş saksılara bu arada beyaz renk çok yakışıyor, bilginiz olsun. Siz de isterseniz evinizdeki saksılara, kaselere bunun gibi çiçeklendirme yapabiliriz. Dilerseniz bir fotoğrafını ve çapını bana atarsanız DM'den fiyat bilgisi verebilirim.